Bismillahirrahmanirrahim. Kur'ân'ın Altın İkliminde kitabından devam ediyoruz. D. Kur'an ve İlmî Hayatımız. Kur'an-ı Mucizül Beyan, insanoğlunu alakadar eden hemen bütün meselelerle yakından ilgilenmiştir. Zira o, beşer için gönderilmiş bir hidayet ve saadet kaynağıdır. İlmi ve teknolojik gelişmeler her zaman insan hayatıyla içli dışlı gelişmiştir. Dolayısıyla Kur'an'da bu tür gelişmelere ait, bu tür gelişmelere ait bir kısım mücmel sözlerin bulunması da gayet tabidir. Her ne kadar Kur'an'ın getirdiği esaslar dini, ahlaki, ruhi ve içtimai hayatı tanzim edici disiplinler olsa da onda sarahaten, zımnen ya da işareten ilim ve tekniğe teşvik ifade eden ayetler de vardır. Haddi zatında Kur'an'ın getirdiği sistem hem enfüsi hem de afaki yönleriyle akli, mantıki, hissi, hiçbir boşluğa meydan vermeyecek mükemmelliyettedir. Daha önce de geçtiği gibi o, insanın kalbinden göklerin derinliklerine uzanan bir çizgide yer yer icmali, yer yerde tafsili her şeyden bahseder. Onun üslubunda her zaman tam bir bütünlük söz konusudur. Bu bütünlüğü kavrayan ilk Müslümanlar, dini ilimlerin yanı sıra müsbet ilimlerde de derinleşmiş ve yeryüzünde rasathaneler kurmuş, tıp merkezleri tesis etmiş ve ciddi araştırmalar başlatmışlardır. Onlar bu mevzudaki araştırma ve gözlemlerini evvela çıplak gözle yapmaya başlamış, daha sonraları da çalışmalarını kolaylaştırıp onları daha doğru neticelere ulaştırabilecek çeşitli aletler geliştirmişlerdir. Güneş tutulmasından yıldızların hareketlerine, ondan dünyanın yuvarlak oluşu ve güneşin etrafında dönüşüne varıncaya kadar astronomiyle alakalı ilk gelişmeleri Avrupa'ya duyuranlar da onlar olmuştur. Onların bu çalışmaları Kur'an-ı Kerim'in kainatla alakalı emirlerine gösterilen bir hassasiyet örneğidir. Kur'an, şeriat-ı diniye ile şeriat-ı fıtriyeyi birlikte ele alıp bunları talebelerine bir hakikatin iki yüzü gibi sunmuştur. Evet, o namaz kılmayı, zekat vermeyi emrettiği gibi kainatı bütün alanlarıyla rasat etmeyi, Allah'ın yerde ve gökte yarattığı sanat eserleri üzerinde inceleme ve araştırma yapmayı da teşvik etmiştir. Bize göre gerçek manadaki takva da bu olsa gerek. Evet, şeriat-ı diniye ve şeriat-ı fıtriyeden birisini ihmal etmek, hayatı tek boyutlu devam ettirmek manasına gelir ki, iki üç asırlık alem-i İslam'ın yaşadığı inkırazların başlıca sebebi de bu olsa gerek. Kur'an, ilim ve tekniğe teşvik ettiği, varlık ve kainat üzerinde düşünmeyi emrettiği halde maalesef talihsiz bir dönemde Allah'ın yarattığı mahlukat üzerinde tefekkür etmeyi mahsurlu sayabilecek, yer ve gökyüzündeki cisim ve varlıklar üzerinde düşünmek Ve bunlarla alakalı araştırmalar yapmak ne işe yarar diyebilecek kadar Kur'an'dan nasipsiz bir hayli cahil zuhur etmiştir. Vallah Celle Celaluhu müminleri gökte ve yerdeki ayetlerini tetkik ve temaşaya davet ederken onun emirlerini kendi dar havsalalarına göre yorumlayan bir hayli de nasipsiz türemiştir. İlk Müslümanlar ilim, fen ve teknikle kalp ve kafalarını aydınlatıp hem iç yani enfüs hem de dış dünyada yani afakta derinleşmelerine karşılık şeriat, fıtriye ve dini emirleri birbirinden ayıranlar kendi fasit daire yani kısır döngüsü ve çıkmazları içinde bocalayıp durmuş ve alemi İslam'ı da günümüzde olduğu gibi hep gerilerin gerisine götürmüşlerdir. Oysa Kur'an o nurefşan ayetleriyle hep gelecekte zuhur edecek gelişmelere ışık tutmuş ve sürekli asırları aydınlatacak kalbin ziyasından ve aklın nurundan bahsetmiştir. Anlayanlar için ilim ve teknik hangi seviyeye ulaşırsa ulaşsın yine de Kur'an'ın nur ve ziyasına muhtaçtır. Zaman ihtiyarladıkça Kur'an gençleşmekte ve onun terü taze beyanları her asrın ilim ve fikir insanlarını aydınlatacak, tıkanan ufukları yeniden açacak sihirli bir anahtar gibidir. Ancak esefle ifade etmeliyim ki Kur'an'a yeni yönelişler olmakla beraber yine de onun bu yönünü anlama gayretleri katiyen yeterli değildir. Kanaat ve inancımız odur ki ilim ve fikir adamları araştırmalarını Kur'an ekseninde sürdürecekleri gün Kur'an'da bütün varidatıyla açılacak, asr-ı saadet insanın elinden tuttuğu gibi yirmi birinci asır insanının da elinden tutarak onları bu asrın seviyeli toplumlar arasına yükseltecektir. Bizim Kur'an'a bakışımız, ilim ve teknik ile şöyle böyle münasebetleri olan ayetleri tahlilimiz sadece bu mevzuda ehliyet sahiplerinin himmetlerini kamçılama düşüncesinden kaynaklanmaktadır. Zira teknik sahalarda söz söylemek o sahalarda ihtisas yapmış aydınlık dimaların işidir. Evet, biz burada Kur'an'ın bu yönüyle de mucize oluşunu ifade sadedinde bir kısım ayetler üzerinde durarak o saha ile meşgul olan ehli ihtisasın dikkatlerini bu ayetler üzerine çekmeye çalışıyoruz. Bugüne kadar bu mevzuyla alakalı pek çok eser telif edilmiştir. Ne var ki bu eserlerin müellifleri daha ziyade teknik gelişmeler ile bu gelişmelere ışık tutan ayetler arasındaki mutabakat ve muvaffakate dikkatleri çekmeye çalışmışlardır. Yani daha çok Kur'an ile hala hazırdaki gelişmelerin uyumunu ortaya koymak istemişlerdir.
İleride ilim nereye gidecek? İnsanlar teknik ve teknolojiyle alakalı nelere sahip olacak? Kur'an'ın teknik ilimler adına özel vaatleri olacak mı? Varsa bunlar için şimdiden bir şeyler söylemek mümkün mü? Teknik gelişmelerden gaye nedir? Hayatın yegane gayesi teknik yönden gelişmek midir? Kur'an'ın bu husustaki tavsiye ve emirleri nelerdir? Gibi hususlar üzerinde bir hayli kimse durmuştur. on sekizinci asırdan itibaren ikbali idbare dönen ve kendi değerleri açısından sarsıntılar yaşayan İslam dünyasının aydınları uyku uyanıklık arası hep bu gibi hususları sayıklayıp durmuşlardır. Dileğimiz o ki şimdilerde olsun Müslüman araştırmacılar bütün gayretleriyle bir kere daha Kur'an'a yönelip onu ilmi araştırmalarına esas yaparak Allah'ın Kur'an'da vaat ettiği ilim, teknik, kültür ve medeniyette yeryüzünün hakiki mirasçıları olma şerefini elde etsinler. Amin. Burada hemen şunu da ifade etmeliyim ki aslımızda bir hayli yeni gelişmelerin olduğu da bir gerçektir. Ve bu bizim ümitlerimizi de kamçılamaktadır. Aslında teknik ve medeniyetin zirvesine ulaşıldığı şu günlerde insanlığın bir kısım ciddi tehdit ve tehlikeler beklemektedir ki bunlar da ancak ve ancak Kur'an'ın getirdiği esaslar ile aşılabilecektir. Son yılların ferdi, içtimai, ruhi ve kültürel bunalımları bir kere daha göstermiştir ki insanlık alemi içine düştüğü maddi boşluğu dolduracak yeni bir manevi sisteme muhtaçtır. Bu arzu ve arayış onları er geç İslam'a yönlendirecektir. Bu itibarla da günümüzün Müslüman düşünür ve araştırmacılarına büyük işler ve vazifeler düşmektedir. Kur'an döneminin ilk dört asrında Müslümanlar heptenci bir mülahaza ile Kur'an'a yöneldiklerinden o zamana nispeten hem maddi hem de manevi ilimlerde terakki etmişlerdir. Kur'an'da ihlas ve samimiyetle kendine yönelen bu aydınlık dimaların ellerinden tutmuş ve onları dünyanın en medeni insanları haline getirmişti. Evet, onlar bir yandan Kur'an'ın tefekküre teşvik eden ayetlerini anlamaya yönelmiş, hususiyle de gökyüzünü keşfetmek için rasathaneler tesis etmiş ve modern feza araştırmacılarının öncüleri olmuş ve Kur'an'ın biz insanlara her ufukta ve kendi nefislerinde ayetlerimizi göstereceğiz fermanıyla şahlanarak hem insana yönelmiş ve onun maddi manevi yapısını didik didik ederek ilk modern tıbba giden yolu açmışlar ki bugünkü modern tıp ulaştığı o müthiş seviyeyi o dönemin Müslüman ilim adamlarının geliştirdiği ilmi teknik altyapıya borçludur. Diğer yandan da bu insanlar feza ve semalarla alakalı ayetleri işari birer emir telakki ederek bütün imkanlarıyla göklerin fethine yönelmişlerdi.
Her şeyden evvel o günün Müslümanları Kur'an'ın her ayeti karşısında acaba Allah ne diyor mülahazasını bütün hayatlarının yegane gayesi bilerek onu değişik yorumlarla anlamaya çalışmış, Allah'ın Kur'an'da ortaya koyduğu her meseleyi birer birer ele almış ve her hadiseyi inceden inceye tetkik, tetkik etmişlerdi. Dahası ilk ilmi toplantılar, müzakereler de onların insanlığa armağanıydı. O kadar ki o mahfillerde konuşulup tartışılan pek çok mesele bugün dahi hala geçerliliğini ve tazeliğini korumaktadır. Elbette ki o günün mebdedeki o gelişmeleri ile günümüzde ilmin ulaştığı seviyeyi mukayese etmek doğru olmayacaktır. O günkü ilmi seviyenin bugüne nazaran geri olduğu muhakkaktı. Ancak o meseleyi o günün şart ve imkanları içinde değerlendirdiğimizde o çağdaki Müslüman araştırmacıların kendi üzerlerine düşen vazifeleri bir hakkın yerine getirdikleri görülecektir. Hele işi başlatanlar olarak merkezi tutmaları onların başarılarını kat kat öne çıkarır. Zira merkezde ve mebdede nokta kadar bir açılımın muhit hattında kocaman bir açığa dönüşeceği esprisi açısından onların başarıları bugünkülerin kat kat üstünde sayılır. Hiç şüphesiz burada üzerinde durulması gereken hususların başında bizim üç dört asırdan beri süregelen durgunluğumuz ve onun muhasebesi gelmektedir. Evet, İslam dünyası birkaç asırdır ciddi bir inkıraz yaşamaktadır. Öyle ki bu dönemde ilmi hayat tamamen durmuş, ne tekke ne zaviye ne de medresede ciddi canlılık kalmamıştır. Yani bir tarafta gönül ve ledünniyat grup üstüne grup yaşarken, diğer yandan da ilmi sahada çok ciddi ihmaller olmuştur. Kur'an-ı Mucizül Beyandaki ilahi maksatları anlama mevzuu tamamen terke uğramış ve Müslümanlar hemen her sahada bir tedenni fasit dairesi içine sürüklenmişlerdir. Ne acıdır ki bir kısım haddini bilmez batı mukallidi düşünür ve yazarlar da bu, ihmalkar, bu ihmalkarlığın cürmünü İslam'a fatura etmeye kalkışmışlardır. Dostlar vefasız ve uyuşuk davranmış, düşmanlar da hep hasmane tavır almış, böylece İslam da kendini ifade edebilme fırsatını bulamamıştır. Özellikle de son dönemlerde mektep ve medrese birbirine düşmüş, birbirini yıkmaya çalışmış, ardından da bunlar geri kalmışlığımızın sebeplerini birbirlerinin üzerine atmaya başlamışlardır. Evet, bunlardan biri batı batı diyerek adeta her gün bir kıble değiştirirken, diğeri de afak ve enfüste Allah'ın ayetlerini düşünmeyi boş bir iştigal sayarak kendi sonunu hazırlamıştır. Biz yeniden o kavga kapısını aralamamaya çalışsak da iki tarafın işlediği günah da affedilir gibi değildir.
Evet, bu saygısızlığı irtikab edenler hem kainatın sahibi olan Allah'a hem de onun muciz kelamı olan Kur'an'a karşı saygısız davrandıklarından cezalandırılmalıydılar ve cezalandırıldılar. Cenab-ı Hak her vesileyle tefekkürü emrettiği halde belli dönemde tekke ve zaviyelerde kalbi ve ruhi hayattan habersiz binlerce insan yatıp kalkmaya başlamıştı. Cenab-ı Hakk'ın yerde ve göklerde derinlemesine tahkik ve araştırmayı teşvik etmesine mukabil, mektep bütün müntesipleriyle sırt üstü yatarak ve batı edebiyatı yaparak demagojilerle cehlini örtmeye çalışıyordu. Tekke ve zaviyedekiler ise tek yanlı ve tek yönlü davranarak sadece gönül diyor ve başka bir şey bilmiyorlardı. Bari onu tam bilselerdi. Ama ne gezer? Mektep bütünüyle dünyaya yönelmiş gibi görünüyordu ama aslında her hamlesi ya medreseye tepki ya da batılıyı taklitti. Onlar bir ümmetti, gelip geçtiler. Onların kazandıkları kendilerinin, sizin kazandıklarınız da sizindir fehvasınca topyekün İslam dünyası Kur'an-ı Kerim'e karşı korkunç bir ihmalkarlık, idraksizlik, duygusuzluk ve hissizliğinin cenderesindeydi. Elbette ki bu işin neticesi de çok acı olacaktı. Günümüzde bir siyaset adamının iki kelimelik sözü yediden yetmişe herkesi günlerce, aylarca meşgul ettiği ve ne demek istediği uzun uzun araştırıldığı halde Kur'an bu seviyedeki bir insanın sözü kadar olsun kayda değer bulunmuyordu. Biz milletçe büyük bir günah işliyorduk. Şu anda ne yapıyoruz onu da Allah bilir. Onun için eğer bir an evvel tarifi nakabil bu gaflet ve ihmalkarlığımızı aşmaz, genci yaşlısı, kadını erkeğiyle bütün bir toplum olarak Kur'an'a yönelip dikkat ve gayretlerimizi ona tevcih etmezsek, içine düştüğümüz bu vahametten kurtulmamız çok zor olacaktır. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da insanların dikkat ve nazarlarını kainata ve kendi nefislerine tevcih edip ilimler arasında herhangi bir ayrım yapmaksızın teşri emirlerde de tekvini emirlerde de bizi araştırma yapmaya teşvik etmektedir. İnananlardan hakikat aşkı, ilim aşkı ve araştırma aşkı istemektedir. Evet, Kur'an ve İslam kendi müntesiplerini daima araştırma yapmaya çağırmaktadır ki, geçmişimiz o devasa insanlarıyla bu çağrıya icabet etmenin en güzel örneklerini sergilemişlerdir. O engin fıtratlar ellerinden geldiğince Cenab-ı Hakk'ın emirlerine icabet etmiş ve İslam'ı hayata hayat yapmışlardır. Oysa ki ilahi emirlere onlar muhatap olduğu ölçüde bizler de muhatabız. Kaldı ki günümüz Müslümanları teknik ve teknolojinin getirmiş olduğu imkanlar ile onlara nazaran pek çok avantajlara da sahip bulunmaktadır.
Dolayısıyla bizler Kur'an'ı ilmi ve teknik gelişmeler ışığında daha mükemmel bir şekilde inceleme imkanına sahibiz. Şimdi bize düşen şey iki üç asırlık gaflet ve ihmalleri telafi gayret ve himmetiyle Kur'an vesayetinde istikbale yürümektir. E. Bir tahassürün ifadesi. Günümüzde bir kısım çevrelerin tesiriyle tek yönlü yetişmeye bağlı kalmış bazı gafil kimseler iki üç asırlık çöküş ve durgunluğumuzu İslam'a yüklemeye çalışmaktadırlar. Buna mukabil ayrı bir kesimde ötekiler dediği cepheye küfretmeyi marifet saymakta ve adeta topyekün buluşma, uzlaşma noktalarını bir kavga zeminine çevirmektedir. Bir başka grup ise her fırsatta kendi kusur ve ihmallerini görmezlikten gelerek ecdadın ortaya koyduğu her şeyi tenkit etmeyi marifet saymaktadır. Vaka, Diyanetin içine bir kısım hurafelerin sızdığı ve bunların Kur'an'a ve İslam'a gölge düşürdüğü doğrudur. Ancak bütün bunların yanında o dönem itibarıyla çok ciddi çalışma ve gayretlerin bulunduğu da bir gerçektir. Vaka, bugün de pek çok güzel şeyler yapılmaktadır ki bunları görmezlikten gelmek de bir nankörlüktür. Biz millet olarak dünden bugüne Kur'an'ı yorumlarken her zaman asr-ı saadet duruluğunu muhafaza etmiş ve daha bin sene önceden ilim ve teknikle ilgili olup da ancak şimdilerde anlaşılabilen bir kısım izah ve yorumlar ortaya koyabilmiş, dahiler yetiştirmiş bir toplumuz. Az da olsa bu hususlara daha önceki mevzularda yer yer temas etmiştim. Ama ne acıdır ki kendi milletine ve geçmişine küfretmeyi huy haline getirmiş bazı hasta ruhlar bu hususları bir türlü kabul etmek istememekte ve bazı gerçekleri görmezlikten gelmektedir. Osmanlı o mimari abideleri, değişik kültür eserlerini, şifahaneleri, imarethane ve aşhaneleri tesis ettiği dönemlerde Avrupa ciddi bir cehalet ve vahşet içindeydi. O dönemde Avrupa'nın medeniyetinin M'sinden bile haberi yoktu. Gel gör ki Avrupa sevdasıyla başı dönmüş, bakışı bulanmış bazı aydınlar inadım inat diyerek bütün bunları bir türlü görmek istememekte ve koca bir cihan devletini densizce karalamaya devam etmektedirler. Her şeye rağmen şu bir gerçek ki biz o kökün semereleri ve iyisiyle kötüsüyle onların evlatlarıyız. Binaenaleyh aslımızı inkar ve ecdadımıza küfretme gibi yanlışlığa düşülmemesi yanında kuru kuruya onların yaptıklarıyla övünme gibi ayrı bir hataya da girilmemesi gerektiği kanaatindeyiz.
Daha açık bir ifadeyle her zaman akıl, izan ve insafla davranmak mecburiyetindeyiz. Şayet onlardan bize intikal eden kültür ve medeniyet mirasını geliştirememiş ve Batı hayranlığıyla kendi kökümüze kezzap dökerek onu kurutmuşsak, reddi mirasta bulunmuş sayılırız. Evet, yıllar var biz Kur'an'ı kendi derinliği içinde ele alamadık. Aksine Batı'dan transfer ettiğimiz fikir ve düşünceler ile Allah kelamını değerlendirmeye tabi tuttuk. Böyle olunca da onu hakkıyla anlamak mümkün olmadı, olamazdı da. Zira kendimize ait bir dünyayı başkalarına ait kriterlerle dizayn etmeye çalışıyorduk ki neticenin hüsran olacağı açıktı. Bu şekilde katiyen yol alamazdık. Yol almak bir yana kendi güç ve kuvvet kaynaklarımızı da kurutmamız mukadderdi. Öyle günler gördük ki ne zaman teknik ve teknolojik gelişmelerden söz açılsa hemen kendi soyumuzu sorgulamaya durduk ve tecavüzlerin en insafsızcasıyla ecdadımıza hakaretler yağdırdık. Kur'an'da bir hayli ilim, teknik ve medeniyete ait meseleler yer aldığı halde İslam alemi niçin geri kalmıştır gibi sorularla zihinleri bulandırdık ve geri kalmanın faturasını İslam'a çıkarmaya çalıştık. Daha acısı da Kur'an'a kendini ifade edebilme fırsatını vermedik. üç dört asır evvel, hatta on dört asır önce yaşamış olan selef ve ecdadımızı suçlayarak teselli olmaya çalıştık. Oysa ki eğer onların bu hususta bir kusur ve ihmalleri varsa bize düşen ondan ders alma olmalıydı. Ayrıca İslami ve insani bir edep olarak geçmişimize ait temel düşüncemiz ölülerinizi iyilikleriyle yad edin, kötülükleriyle anmayın fermanıyla anlatılan çerçevede olmalıydı. Zira onlar Kur'an'ı anlama uğrunda hayatları dahil her şeylerini feda etmekten çekinmemişlerdi. Bu itibarla da bize düşen önce kendi kusurlarımızı gidermeye çalışmak, lakal, düşünce ve meziyetlerimizi, himmet ve gayretlerimizi Kur'an'a yönelterek onu hakkıyla anlamaya çalışmak ve bunu hayatımızın temel gayesi haline getirmek olmalıydı.